Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu gördüğünüz çantayı sizlere nasıl yaptığımı anlatacağım. Öncelikle üç yüz gram kadar kağıt ip kullandım ve üç milimetre tığ kullandım ipim ince olduğu için. Sizler de bu şekilde istediğiniz renklerde çantalar yapabilirsiniz. Çantamın yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle size yakından göstermek istiyorum modelimizi. Bu modelden atkı ve bereler de yapılıyor. İsteyenler bu şekilde çantada yapabilirler. Şimdi nasıl yapılıyor gelin paylaşalım. Çantamızın yapımına başlıyoruz. Benim ipim çok ince olduğu için üç milimetrelik tığ kullanacağım. Siz ipinizin kalınlığına göre gerekirse üç buçuk milimetre tığ ile de başlayabilirsiniz. Örgümüze zincir çekerek başlıyoruz. doksan artı bir zincir. Yani toplamda doksan bir zincir çekelim. Şu şekilde hazırlayalım hemen masamızı. Çantamızın yapımı çok kolay arkadaşlar. Hiç zorlanmadan yapabileceğinize inanıyorum. Şöyle hemen zincirlerimizi çekelim. Şu şekilde bir, iki, üç. Bu şekilde biraz gevşek tutalım zincirleri. Batarken kolay olsun örmesi. Toplam doksan bir zincir çekeceğiz. Ben burada şu anda küçük boylarla baş, boyutta çanta göstereceğim size yapımını. Şu şekilde zincirlerimizi çektikten sonra bu boyut yeterlidir göstermek için. Şöyle zincirimizin önü bu şekilde. Arkadaki sırt kısımlarına zincirin şöyle yaklaştırayım. Şu şekilde sık iğnelerimizi yapıyoruz. Evet, biraz sıkı çekince bu şekilde batması zor oluyor. Siz daha gevşek örerseniz zincir, zincirlerinizi batması daha rahat olur. Bu şekilde sık iğnelerimizi sıra sonuna kadar yapıyoruz. Şimdi ben yavaş gösteriyorum. Bu kısımları isteyenler hızlandırabilirler ayarlar kısmından.
Böyle sırt kısımlarına batarak toplamda doksan zincir, doksan bir zincir çektik. İç kısmına ise doksan tane sık iğne yapmış oluruz böyle. Sıramızın sonuna kadar yapalım arkadaşlar. Sıramızın sonuna kadar ördüm. İçinde doksan tane sık iğne olduğu olacak demiştim. Bir zincir çekiyorum ve çeviriyorum. Her zaman aynı yöne çevirmeye dikkat edin ki kenarlar düzgün bir şekilde çıksın. Ee, çevirdikten sonra örgümüzü şu şekilde bakın. Sadece hemen dibinden, zincirin dibinden şu şekilde sadece bir kanadına batıyoruz arkadaşlar. Burada bir tanesine batırdıktan sonra çekiyoruz. Bir tık gevşek örmekte fayda var. Model kendini daha iyi gösteriyor. Bakın şu şekilde iki, iki tanesine değil, sadece arka kanadına batıyoruz. Ve bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Bu modelle atkı da örebilirsiniz. Atkı da çok güzel duruyor kalın iplerle. Aynı modelle birçok şey kullanıp yapabiliyoruz yani. İlla çanta örülecek diye bir şey yok. Başka farklı yerlerde de kullanabilirsiniz öğrendiğiniz modelleri arkadaşlar. Arka kanatlarına batırarak ve biraz da gevşek örerek bu şekilde bu sırayı da tamamlıyorum. Kağıt iple örenler ördükçe elleriyle mutlaka düzeltsinler. Şu şekilde göstereceğim. Her sırada yaklaşık şu şekilde bir elinizle düzenlerseniz çantamız daha düzgün durur. Sıramızın sonuna geldik. Tekrar bir zincir çekerek üst sıraya geçiyorum. Yine hemen dibine ve arka kanadından batarak bu şekilde arkadaşlar çantamızın modeli kurulmuş oldu. Bu şekilde örerek arkalarına batarak çantamızın tamamını bu kural üzerinde örüyoruz. Gayet kolay. Örmeye yeni başlayanlar bile rahatlıkla çok şık çantalar örebilirler. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum arkadaşlar.
Evet. Bu sıramın da sonuna geldim. Ördükten sonra şurası doksan tane olmuş mu diye isterseniz ara ara kontrol edin. Bazen eksiklikler olmasın, yanlış gitmesin örgümüz. Bu şekilde ben ördüm. Bakın şöyle göstereceğim. Şu şekilde bir dikdörtgen parça yaptım. Örgümüzü bu şekilde örerek toplam şurası arkadaşlar en kısmı, şuradan göstereceğim. Toplam şuraya kadar burası yirmi üç santim olacak arkadaşlar. Çantamızın eni yirmi üç santim. Boy kısmı ise doksan sık iğne üzerine kurmuştuk. Çantamızı şu şekilde katlayacağız. Ve bu arası içinde, ara kısım içinde yine buradan örmeye devam edeceğiz. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bakın arkadaşlar. yirmi üç santim yaptıktan sonra çantamı burada örmeye devam edeceğim. Burası kırk, kırk sık iğneye yaklaşık olarak şurayı şu şekilde göstereyim elimle. kırk sık iğne örüp buradan yukarıya doğru çıkartacağım. Hani tamamını örmeyeceğim doksan sık iğneyi. Sadece kırk sık iğne öreceğim. Burayı ben öreyim, o şekilde göstereyim isterseniz. Evet arkadaşlar, şimdi ben çantamızın körük kısımlarını da ördüm. Şu şekilde bakın kırk sık iğne ördüm bu, bu kısmı. Burası önemli. İki tarafta da kırkar tane sık iğne. Bakın şurası kırk ve bu tarafı da kırk. Arada da on santim boşluk bıraktım. Yine diğer kısımda da aynı şekilde burayı kırk tane sık iğne, sağı ve sol tarafı da yine kırk tane sık iğne yaptım. Arada da on santimetrelik on tane sık iğnelik boş yer bıraktım. Şu şekilde ölçüleri tam olarak vermek istiyorum. Buraları not alın isterseniz. Şurayı çantamızın büyüklüğünü ne kadar istiyorsunuz ona göre ayarlarsınız büyüklüğünü. Benimki yirmi üç santim üzerine. yirmi üç, yirmi dört o şekilde.
Elinizin genişliğine göre ayarlarsınız. Şu körük kısımları ise üçer santimetre olacak şekilde örün burayı. Toplamda beş sıra oluyor şu yükseklik kısmı. Her tarafı eşit olacak. Beşer sıra yüksekliğinde. Beşer sıra örüyoruz onu. Ee, şöyle çantamızı katlıyoruz arkadaşlar. Bakın daha iyi anlamanız için. Bunu katladıktan sonra şu kısımlarda birleştirme yaptığımızda burası çantamızın yan kısmı olacak. Şimdi onu da göstereceğim size. Şu şekilde nasıl birleştirdiğimizi göstereceğim. Çantamızın yan kısımları. Bunu şu şekilde de kağıt üzerinde paylaşmak istiyorum size. Bunu açıklamalar kısmına not olarak bırakacağım. kırkar tane sık iğne yanlardan ördük. Araya on boşluk, on tane sık iğnelik boşluk bıraktık. Eni yirmi üç santim. Bu kısmı doksan sık iğne ile başlamıştık. Kendiniz katladığınızda şu şekilde. Büyüklüğünüzü isterseniz doksandan daha fazla zincir çekerek başlayabilirsiniz. Yükseklik toplamda bu şekilde yirmi sekiz santime ulaşacak. Yanlardan dolayı körükleri de var çünkü. Buraları beşer sıra örerek tamamlayacağız. Şimdi nasıl birleştirelim? Gelin bunu göstereyim size. Çantamızın neresinin düz olmasını istiyorsak o tarafa katlayacağız. Yani iç kısımdan birleştirme yapacağız. Sonra birleştirme bitince bunu ters çevirerek düzelteceğiz. Ben içinin şurası olmasını istiyorum. Çünkü burada bir birleştirme noktam var. Çirkin görünmesin diye. Buradan birleştirmeye başlayacağım. Çantamı katladım. Çantanızı daha düzgün görünmesini istiyorsanız bu aşamada öncelikle ütüleyin isterseniz. Ütüleyince daha düzgün duruyor. Kalıp gibi duracak burada yaptığımız, ütülediğimiz zaman. Şimdi tekrar tığımı aldım elime. İsterseniz iğneyle de birleştirebilirsiniz. Tığla daha rahat oluyor, onu söyleyeyim. Şu küçük ipleri de buraya gizleyerek gizleyerek içinde kalmasını sağlayacağız. Şimdi şöyle elime doladım. Bir tane şöyle birleşim yapmak istiyorum. Burada birleşim yaptım. Tığım hazır. Şurada arkadaşlar bakın. İlk sık iğneyi aldım. Karşıdaki ilk sık iğneyi de şöyle geçiriyorum tığımı. Şöyle zincirimi aldım.
Bunu bu şekilde içinden geçirdim. Ve hemen burayı düğümledim. Bu şekilde. İpi içinden yürüteceğim. Burada ilmek kaydırma tekniği kullanacağız arkadaşlar. Bakın ikinci sık iğneye geçtim. Hemen yan tarafı ikinci geçtim. Ee, karşıdaki hemen karşısındaki iki, ikinci sık iğneyi aldım. Ve şu şekilde ilmeğimizi kaydırıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar ilmek kaydırıyoruz bu şekilde. Üçüncüyü de yapalım. Bakın. Boşluklara batıyorum. Karşıdan ip alıyorum. Ve içinden hemen geçiriyorum. Biraz gevşek oldu. Onu bir daha düzeltelim. Şu şekilde. Pardon. Burada içinden geçiriyorum hemen. İlmeğimi kaydırıyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Bakın şöyle hemen hızlı hızlı yapmak istiyorum burayı. İlmeklerimizi karşılıklı bir şekilde birleştiriyoruz. Şuradan bir tane daha yapayım. Arka tarafında nasıl gözüktüğünü göstermek istiyorum burada. İlmeğimizi içinden kaydırdım. Evet, farz edelim ki çantamızın birleşimi bitti. Çantamızı ters çevirdik. Bakın burası yine sanki hiçbir iz yok gibi aynı şekilde birleşir. Şu çukurluklar oluştu. Bakın. Bu birleşmeleri şu noktaya kadar yapalım arkadaşlar. Burada şuradaki birleşim noktasını da göstereyim. Ve bu şekilde çantamızı tamamlayalım. Evet, çantamı yan kısmını birleşimini tamamladım. Bu şekilde şu aşağıdaki taban kısmına geldim arkadaşlar. Taban kısmını nasıl birleştiriyorum? Bakın burada on tane sık iğnemiz var. Şu şekilde çantamı kıvırdım. Şöyle kıvırdım. Beşinci sık iğneye, yani tam ortasına bakın bir, iki, üç, dört ve beş. Beşinci sık iğneye şu şekilde küçük ipi de alarak içine saklamak için şu şekilde içine Bir tane sık iğne yaptım. Burada ilk önce bu sağdaki beş tane sık iğneyi birleştireceğim şurayı. Burada ilmek kaydırma yapmıyoruz, sık iğne yapıyoruz. Yine karşılara denk gelecek şekilde bak, şu şekilde sık iğneler yaparak burayı da birleştiriyorum. Bir, zaten beş tane. iki, üç, batıyorum dördüncüye. Bunları sık iğnelerle birleştiriyorum. Taban kısmını. beş tane sık iğnemi yaptım. Burada ipimi koparmak zorundayım. İpimi kopartıyorum. Şuradaki, bakın burası delik gibi kaldı. Buraya da yine beş tane sık iğne yapıyorum hemen. Şöyle bir tane ilmeğimizi çekelim. Dibine hemen şurada kısmı. Buraya da beş tane sık iğne yapıyorum ve taban kısmını da birleştirmiş oluyorum. dört tane yaptım. Beşinciyi şu şekilde. Şu yukarıdan gelen yeri de <laughs> alalım ki sıkı sıkı sağlam olsun. Burayı da bu şekilde yaptım. Bir tane de şu şekilde fazladan çekip ilmeğimi koparıyorum. Şöyle. Daha sonra bu küçük ipleri içinden yürütürsünüz. Bakın nasıl oldu. Şurası birleşmiş oldu. İpleri kaybedeceğiz buradan. Yan kısmı birleşti. Karşıki yeri, karşı tarafı yine aynı şekilde, aynı teknikle yapalım. İşimiz bitince çantamızı tersine çeviririz. Bu şekilde elimizle düzeltelim arkadaşlar.
Birleşim noktaları bu şekilde. Biz elimizle de düzelttik. Bakın sap kısımlarını yine aynı teknikle yaptım. İsteyenler farklı modeller de uygulayabilir. Ben çantamızın modelini birebir aynısını yaptım. Bu şekilde omuz ölçünüzü istediğiniz uzunlukta olacak şekilde zincirini çekelim. Şöyle arkadaşlar. Bakın benimkinin uzunluğu altmış dört santim. Dediğim gibi siz boyunuza göre ayarlarsınız omuz ölçünüzü. Zincirimizi çektik. altmış dört santim olacak şekilde içine aynı tekniği uygulayarak toplam ben bir, iki, üç, dört sıra. dört sıra enini ayarladım şu şekilde. İki parça örüyorsunuz. Dikmek için buradan paylar bıraktım. Evet, sap kısımlarının dikmesi de yine aynı şekilde iğne yardımıyla dikersiniz. İsteyenler şu şekilde aparatlar da satılıyor ipçelerde. Bakın, hazır. Bu şekilde çantanıza uygun renklerde bunu bu şekilde geçirip çantanıza direkt dikiş gerektirmeden hemen takabilirsiniz. Bakın şu şekilde hemen ördüm ve bu şekilde takıyorum. Aynı şekilde karşı tarafın, yani diğer parçasını da hiç dikiş gerektirmeden bu şekilde dikiyorum. Hı, takıyorum pardon. Ve çantamız bu şekilde oluşuyor. Tam bitmiş halini biraz sonra göstereceğim. İsteyenler dikim noktasını diksinler, yan tarafları da diksinler, ütülesinler güzelce. Bakın bu tekniği kullanarak isteyenler atkı örebilir, kalın iplerle yünlü. Atkı örebilir, bere örebilir, battaniye örebilir. Sadece çanta örmek amaçlı değil, her türlü bu motifi kullanabilirsiniz arkadaşlar. İsteyenler siyah ip kullanabilir. Aralara şeritler şeklinde simli iplerle yapabilir. Farklı ipler kullanabilir. Elinde kalan ipleri buralara bu şekilde şerit şeklinde renklendirebilirler. Dediğim gibi bu çanta sapları sizin zevkinize kalmış. Hazır satılanlardan da alıp takabilirsiniz boncuklu şeklinde. Tamamen zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Biraz sonra çantamızın son halini paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi devamını dikip geliyorum.
Çantamı tamamladım arkadaşlar. Sap kısımlarını bu şekilde diktim ve çantamız kullanıma hazır. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Evet, içi bu şekilde. Sapları içeriden diktim. İsteyenler ağız kısmına mıknatıs kullanabilirler, bu şekilde dikebilirler. Veyahut da astarlık fermuarda dikebilirler. Örmesi çok kolay ve hızlı bir şekilde ilerliyor. Dediğim gibi yeni başlayanlar da çok rahatlıkla örebilirler. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni modellerde tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.